Merhaba arkadaşlar. Bugün biz tatile gidiyoruz. Kurbağalar tatile gidiyoruz.
Kurbağalar tatile gidiyormuş bugün arkadaşlar. Şimdi Söylem, o kurbağaları tek tek çıkaralım oradan istersen.
Tamam. Anne, ben moru seçiyorum.
Bakın, mavi kurbağaları çıkardı önce.
Anne ama bu mor.
Nasıl Yağmur?
Ben moru seçiyorum.
Tamam, şimdi mavi kurbağalar çıktı.
Anne ama mor kurbağa.
Diğer kurbağaları da çıkaralım birlikte. Hepsi karşıya bakabilir istersen.
Anne.
Kurbağalarımıza bakar mısınız arkadaşlar? Renkleri ne kadar da tatlı.
Anne bunu ayağa kıymış.
Evet, bazı kurbağaların ayakları kırıldı. Evet. Böyle kurbağalarımızı çıkardık. Şimdi kutumuzu alalım.
<laughs> Anne ama ben kapatacağım.
Şimdi Söylem, şurada görmüş olduğunuz sepetin içine bunları, bir dakika Söylem, bu şekilde, bir dakika göstereceğim sana nasıl yapacağını. Bunlara bu şekilde bastırıp bakalım girecek mi? Hazır mısın? Ay, girmedi ya. Şimdi kurbağaları tek tek sepetin içine atacak Söylem. Bakalım başarılı olacak mı? Hop. Bastırman gerekiyor.
Anne ben atamıyorum.
Bastır, fırlat. Bastır sadece. Böyle bak, böyle. Böyle. Gördün mü? Hadi. Bastır, çek elini. Hadi.
Gitti.
Başka bir tane al.
Bunu mu? <laughs> Tak yaptı.
Hadi. Mavi kurbağaya bastırıyor ve olmadı.
Anne mor.
Ayağı kırılmış onun galiba.
Anne mor bu.
İstersen onu bırak. Başka renk alalım. Hadi. Onun ayağı kırılmış. Hangi renk alacaksın?
Kırmızı ya.
Al bakalım. Tamam. Şimdi bastırman gerekiyor kuyruğuna. Hadi bakalım atabilecek misin sepete?
<laughs>
Hadi bastır. Şimdi ben deneyeceğim. Bakalım atabilecek miyim?
Anne yerdekini öyle.
Of, olmadı ya. Tekrar deniyorum.
Anne yerdekini ben böyle yapıyorum.
Of ya. Olamaz. Tam atmıştım ki çıktı. Tekrar deniyorum. Of ya. Bakalım olacak mı? Ya neden çıkıyorsun sepetin içinden? O zaman ben de bu sepeti denerim. Şimdi görürsün sen. Şimdi atacağım arkadaşlar. Bakın.
Olamaz. Olamaz. Bravo, bir tane attım, gördün mü?
Evet.
Hadi bir daha deniyorum. Ya atamadım ya. Niye gülüyorsun?
Baba.
Of ya. <laughs> Şimdi yeşil atacağım. Görürsün bak, şimdi atacağım. Of, atamadım ya. Ya atamadım hiçbirisini. Niye gülüyorsun? Niye gülüyorsun?